Ne oynayacağız? CraftRise oynayacağız arkadaşlar. Gel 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 gel. Bu yandaki base'i kırdık. Hemen buradan tak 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 tak. Şöyle ben bir hemen şöyle
Gel abi.
buraya bir yol çekelim arkadaşlar. Go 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 go. Yatağı hiç kaplamamışız maalesef. Unutmuşuz. Hemen tak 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 tak. Evet arkadaşlar, hemen buradan da e, demir setimiz, demir set yapacağız. Aa, neredesin sen Bartu?
Ben base'de daldım. Millete dalıyorum şu an.
Bir saniye hemen gelelim. Oğlum tikim oluşmuş şöyle. Sen öldün mü? Bekle.
Öldüm şu an.
Be.
Ama adamın canını beş bıraktım.
Be. Hemen aşağı atlayalım. Ben de onu öldürdüm.
Cenaze bıraktım.
Helalim kanka. Hemen bir tane şöyle tak, bir tane daha ateş topu. Hemen bir tane de arkadaşlar. Ee, bana dört tane altın lazım. Şöyle bakalım. Bu buraya gelsene. Ben bu adamlara dalacağım.
Reis ben sarıya dalıyorum. Gel sen base'e.
Ben maviye dalıyorum. Abi maviler baya bir kasılmış da ben bir dalmak istiyorum. Şu. Lan drop. Drop girdi. Heh.
Reis e, gel istersen beraber sarıya dalalım.
Kanka.
Sarı bize rushlıyor, yardım et. Kılıç al gel. Kılıç al gel, bize dalıyor.
Yok gerek yok. Bekle. Hemen. Bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Oğlum.
Oo fena makro geldi.
Öldün mü?
Bro.
Aga sen nasıl öldün ya? Dur başlatma. Hemen arkadaşlar buradan alalım. Bir tane şundan alalım. Evet evet. Şimdi hemen. Woohoo!
Kadın bana öyle.
Hemen arkadaşlar. Bu arada ben niye hiç konuşmadım? Harbi bak hiç konuşmadım. Hemen arkadaşlar şöyle el, e, elmas harcayacak bir şeyler bulalım. Hemen arkadaşlar şöyle çıkalım. Yanlışlıkla attım bu arada. Bu ne? Şöyle. Şey atmasın şimdi. Report. Evet hemen gidelim. Harbi çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar ikinci parta geçtik. Şimdi e, Bartu
Evet.
Bartu ile beraber ikinci parttayız ve inşallah biraz daha iyi oynayacağız. Hem ben neyse ya.
Alamadın mı? Kusura bakma.
Aynen alamadım. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar altmış dört tane turuncu yün, on altı tane de meşe ağacımız var. Şöyle hemen hızlı hızlı ama arkaları çok kapatmamız lazım. Eğer bir Bedwars oyuncusuysanız arkaları her zaman kapatacaksınız arkadaşlar, şu bedin arkalarını. Çünkü genelde oradan
Reis ee, çok boş yaptım biraz da. Hani yardıma hiç gelmiyor.
kar geliyorum da adamlar hızlı daldı. Bu adam nasıl düşmedi ya?
Aa, abi.
Lan adam buradaymış. Hop amına kodumu. Lan kanka yardım. Ben öldüm. Ha, arkamdan adam geliyor benim.
Ha, adam arkada. Aşağı attım. Hiç yardım etmediğim için. Hadi. Hemen şey yap. Demir set.
Bir tane daha altın bekle.
Şöyle sana hemen bir ateş topumuzu atalım arkadaşlar. Ben buna ateş topu atıyorum. Taş kılıç. Al sana taş kılıç. Adam.
Ben de demir kılıç var.
Hemen. Yardım. Yardıma geldim. Ölmedin inşallah. Ha, tamam. Oğlum alma alma daha ben.
Altın lazım. Aldım.
Al. Al aldım. Attım. Lan. Sen nasıl öldün? Aga he, ya.
Kanka çok saçmaydı o el.
Ya.
Orayı kes tamamen.
Ha Bedwars oynamayak işte ya. Skywars oynayalım.
Evet arkadaşlar ikinci parttayız.
Hemen arkadaşlar dalalım.
Arkadaşlar şu anda ikinci parttayız.
Ciddi misin? Aa, yemin et. Aa. Evet, beni kaplama time. Hadi. Ha şöyle. Bir saniye hemen geliyorum dayı. Oğlum sen ne ara rushlıyorsun böyle ya?
Oho ben kırdım.
Gel gel. Bunlara güzel bir rush. Boom. Biri öldü. Birini öldürdüm.
Bırak benim benim benim. Eyvallah.
Nasıl senin ya? Adamı ben de alıyorum. Nasıl senin oluyor?
La yürü, önce ben daldım. Boş yapma, adamı havaya uçurdum.
Oğlum benim annem herhalde Galatasaray, Galatasaraylı oldu. Arkada aşkın olayımı açtılar. Bekle bir saniye, kapıyı kapat.
Aynen bu arada. Ben de duydum.
Geldim. Ne oldu? Öldün mü? Duyuyor musun kanka aşkın olayını?
Yok duydum.
Annem de söylüyor hatta. Dayı önünü kapattım, pardon. Bekle alma.
Şu elmasları al, ben mitteyim. Elmasları attım, git al.
Hayır sen git.
Onları şey yap, kesin taşlar at.
Ben daha iyi rushlıyorum. Son oyuncuda altmış ikinciyim lan ben.
Eskiden de o canım, eskiden.
Arkada da... Heh. <laughs> Bu seni adam sandım ha. Şey kanka on iki tane topla, ya obsidyen yapacağız ya da zırh alacağız.
Yok, ben kendime çekeceğim.
Bence zırh alalım. Çek çek. Evet.
Yok, ben şu an kendime çekiyorum.
<laughs> Çekiyorsun. İyi tamam çek.
Aynen.
Ee, çek çek iyi olur.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada bir.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şok.
Zırh mı çekiyorsun be? Kanka bende daha zırh bile yoktu be. Kanka bana bir altın atar mısın? Sadece bir tane. Oğlum bir tane bir tane bir tane dayı. Ha.
Sen gelsene bir buraya. Al şunları, kullanırsın.
Ah geldim.
Üç tane zümrüt attım, kullan.
Üç tane zümrütü ne alabilirim ama?
Elmas kılıç alabilirsin mesela hani.
Elmas kılıç hemen dayı.
Yürü elmas toplayalım mı?
Elmas kılıcımızı aldık. Hemen dalmaya gidiyoruz arkadaşlar. Karşıdaki takım adamlar tam bir noob aga. Ya kanka elmas kılıç çok boş aga. Öldüğünde gidiyor ki. Üç zümrüt yani bildiğin. Kanka sen neredesin be?
En azından adamı vurabiliyor. Elmas topla, base'lere git. Zümrüt attım.
Aa. Ben buna elmas sanmıştım ya. Bu arada arkadaşlar bu pek benim. Bu peki ben yaptım. Mesela bu kılıcı ben yaptım. E, kanka benim pekimi kullanır mısın? Hani böyle hani benim pekim yani.
Kullanıyorum.
Videoya videoya özel. Benim pekimi şu an kullanıyorum.
Evet.
Harbi. İyi. Hemen arkadaşlar ben birazcık elmas topladım.
Ee, reis şu an o kadar güçlü olacağız ki bekle geliyorum.
Kanka benim yedi tane zümrütüm var. Hemen şöyle gidip harcamam lazım. Şöyle e, bir tane elmas set.
Melik
Bir tane de hız iksiri alırsak yeter. Hız iksirini içelim.
hazır mısın?
Evet. Ne oldu? O- oha. Biraz da size set alalım.
Her şeyi aldım kanka. Hayırlı olsun. Artık ölümsüz.
Arkamdaki ki. <laughs>
Bizim base'e, ben bizim base'e gidip bir şeyler biriktireceğim anlarsın.
Oğlum bir anda arkamda bir tane kılıç gördüm dedim. Bu kim oğlum? <laughs> Arkamdakini sen sanmadın. Oha benim de beş tane şeyim varmış, bir saniye. Seviye iki acele aceleyi açtık. Tuzaklardan da oha ne ara bitti amına koyayım. Neyse Allah'tan harcadık işte. Hemen arkadaşlar şöyle dalmaya gidiyorum. Ben bir de gideceğim.
Şu an bizim base var ya mük.
Nasıl yani? Obsidyen var, var mı mesela gene?
Yok hayır o anlamda değil, hani bir sürü demir altın geliyor yani az kalsın zümrüt de.
Kanka zümrüt, o base'den zümrüt çıkıyor ya, onların hepsini topla. Base'i obsidyen yap kanka. Ben de sana birazcık yardım edeceğim.
Daha zümrüt zümrüt madeni açılmadı ki daha zümrüt.
Hmm. Aha! Bir tane adam var. Bir tane adamı öldürdüm. Oy yedi zümrüt, yedi zümrüt.
Elmas dur dur elmas topla şey açalım, anladın sen, zümrüt madeni.
Ben bunları kıracağım. Ah! Oğlum bu base'i boş bıraktı bu gerizekalı.
Oğlum bu arada biz videoya hiç şey yapmadık lan videoya. Evet arkadaşlar şu anda base'imizin durumu mükemmel tabii, benim görüntümü siz göremiyorsunuz. Ee, full full artı full şu an.
Aa ben kırdım, adamları kırdım ben.
Her şeyi ayarladık.
Ka ben adamı kırdım, burada bir tane adam bug'a girdi.
Ne bileyim. Ne?
Tamam birini öldürdüm kanka ben. Bu arada nedense e, hemen bir tane kanka e, ben obsidyen getireceğim, tamam mı? Şeye. Kanka ben şimdi obsidyen koydum buraya.
Heh, tamam şu an zümrüt madeni yaptım.
Zümrüt koyuyorum. Altın koyuyorum. Tamam. Kanka.
Ee, bana yedi tane elmas lazım.
Kanka. Kanka yedi tane elmas. Bende bir tane var. Ben şimdi sana getireceğim. Aşağı atlayacağım. Ben hepsini en şeye koyuyorum. Ender in şeyine sandığına koydum. Hemen aşağı atladım.
Bekle ben şu an elmas topladım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu taktik size daha hızlı base'e getiriyor ve daha iyi oluyor
Hey, that's pretty good.
bence. Hemen arkadaşlar görürüz işte bütün setlerimiz burada. Kanka bu arada e, obsidyen alır mısın bir dört tane daha? Ben aldım. sekiz tane züm şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar bedi nasıl kaplayacaksınız? Diyelim hani e, üzerinde tahtam var. Hemen arkadaşlar bir tane balta alıyorsunuz ve kırmaya başlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kırıyorsunuz ve ardından arkadaşlar düzenli ve dikkatli bir şekilde koymanız gerekiyor. Ki hani yanlış bir yere koyduğunuz dibe gidiyor bed yani. Yani Kanka ben yanlış yere koydum. Kanka bize ee, obsidyen lazım. Ben yanlış yere koydum bunu. <laughs> Dur bir saniye bir saniye. Ben bunu yanlış yere nasıl koydum ya? Aa bak bir de o kadar dikkatli anlatıyorum. O halde bile yanlış yere koydum ya aptal gibi. Neyse crack zaten. Bu arada arkadaşlar eğer yanlış yere koyduysanız benim gibi arkadaşlar elmas kazma alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar ben bu kazmamı da e, baltayı da güçlendirdim. Bu baltayı da ben yaptım ama bu yani çok kötü bir balta.
Ee,
Hemen meşe ağacıyla da kaplayalım hatta dışına. Ne olur ne olmaz aga. İnşallah.
arkadaşlar e, ben maviye dalacağım, hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Bir saniye kanka ben de geleceğim çünkü. Hemen ee,
Kılıcını al gel.
bir saniye. Kanka kılıç bende var ya. Hemen arkadaşlar buradan alalım. Bir tane de şeyimiz varmış. Hız iksiri alacağım. Güzel. Kanka bu arada benim elmas kazmam falan her şey de var. Hızlı hızlı gidelim tamam mı? Elmas kazmamla elmas baltam var kanka.
Ben şu an dalıyorum.
Neredesin sen?
Mert'i geçtim, dalıyorum.
Dalıyor musun? Oğlum sen oraya ne ara gittin? Ben çok merak ettim. Sen aşağı düştün. Ha, rüzgar düştü.
Ee, kazma lazım. Obsidyen olmuş.
Tamam bende var. Elmas kazma var bende. Hızlı kırar. Acelecilik de açtık arkadaşlar. Yani şu anda çok güçlüyüz biz. Bizi kimse yenemez gibi bir şey oldu yani şu an. Hemen arkadaşlar gelelim arkadaşımın yanına. Kanka sen oraya nereden gittin? Ha, okey. Oha yuh.
Ee, ben öldüm. <laughs>
Aha evet. Tamam. Kanka birini ben öldürdüm, aşağı attım. Hemen yukarı doğru çıkacağım. Kanka ben seni bekliyorum bu mavilerin.
Kanka kır kır bir kişi zaten. Bir kişi.
Ha bir kişi mi? Aa kolaymış o zaman. Neyse tamam boş ver de. Önemli olan o değil şu anda. Ben sensiz yapmam kanka bu arada. Adam beni öldürür. Sen onu spawn kill yaparken benim kırmam lazım. Elmas kazma da biraz yavaş kırıyor. Kanka bu arada adam sana doğru geliyor.
Geliyorum, bekle bekle geliyorum.
Kanka bu arada adam beni öldürebilir. Canım az. Elma yedim.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Aa kanka benim elimde elmas kazma ol- olduğunu bilmiyor. Oğlum bu benim elimde kazma olduğunu bilmiyor bu gerizekalı. Daha yeni fark etti aptal. <laughs> Bu harbi bir şey söyleyeceğim. Bu benim galiba e, bu adam oyuna yeni başlamış olabilir çünkü adamın bu obsidyenle hiçbir şey kırılmıyor falan sanıyor herhalde. Mal herhalde bu yani.
Yani tabii Minecraft oynamadıysa adamlar bizi kırmaya geliyor.
Ben rushlıyorum. Benimle gel.
Oğlum adamlar Oğlum adamlar bizi kırmaya geliyor.
Rushlıyorum ben. Rushladım.
Neyse tam sarıların base'iymiş. Aa, gel bakalım. Aa, ben rüzgara dalıyorum. Adamın makrosu var. Hemen. Evet aşağı düştü. Evet aşağı düştü. Ezvin.
Helal. Kanka şimdi e, şimdi Bedwars lobisi.
Arkadaşlar ciddi oynayınca böyle oluyor be. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
İnşallah böyle bir yirmi like falan sizden bekliyoruz arkadaşlar. Ve eğer arkadaşlar bizi arkadaş ekleyip oynamak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Benim adım Lordallo doksan dokuz. Arkadaşımın yani Bartu benim kuzenimin adı da e, alt Linux bir Linux. Bunu ekleyip arkadaşlar bizi e, ekleyip oyun, oyun oynayabilirsiniz bize. Yani bizim biz iyi bir duoyuz. Biz iyi oynuyoruz. Sizi taşıyabiliriz arkadaşlar.
Ben dünyada üç yüzüncüyüm Bedwars'ta.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben arkadaşlar son oyuncuda altmış ikinciyim, altmış dördüncüyüm. Yani çok da iyi bir başarı değil. Biz niye oyuna başladık ki? Hemen bir yatağı öylesine kaplayacağım ben. Hadi kanka çıkıyoruz. Bay bay arkadaşlar.